Evet. Ee, üniversitemiz Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı tarafından e, septorinoplasti cerrahi kursu şeklinde e, bir toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantıya yaklaşık e, Şanlıurfa ilinden ve çevre illerinden e, seksen kulak burun boğaz hekimi katıldı. E, bu toplantının tabii e, kulak burun boğaz e, cerrahisinde septorinoplasti ameliyatı oldukça sık yapılan bir cerrahi. E, tabii bu cerrahide doktorun tecrübesi, he, he, hastanın uyumu oldukça e, önemli e, bir durumu farz etmekte. Dolayısıyla e, buradaki toplantımızda e, deneyimli e, hekimlerin tecrübelerinden e, ve cerrahi işlemlerinden oldukça faydalanıldı. E, bu e, cerrahi toplantısında e, hekimler oldukça e, verimli bir sonuç aldıklarını bize teyit ettiler. E, dolayısıyla verimli bir toplantı olduğunu düşünüyoruz. E, bu, bundan dolayı da üniversitemiz e, yönetimine, başhekimliğimize, dekanlık ve rektörlüğümüze ve emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyoruz. Hastamıza yaklaşık üç hafta önce burunda hem dışında hem içinde eğrilikten dolayı yani septorinoplasti ameliyatı yaptık. Şu anda e, gayet hem burunu hem dışı çok iyi. E, tabii şişlikleri e, böyle altı ay, bir yıl içinde daha da indiğinde daha da kendini gösterecek. Hastamız da herhalde bu konuda e, kendisi de biraz anlatmak isteyecek.
Ben önceden nefes alamıyordum. İsmail Hoca'nın yanına geldim. Allah razı olsun. Çok iyi oldu. Şimdi çok güzel rahatça nefes alabiliyorum yani. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.